Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu motifin tarifini yapacağız. Sade, şık ve çok kolay bir motif. Malzemelerimiz 3,5 milim tığ, bir tane makas, bir tane ip yeterli. Hemen başlıyoruz. İlk olarak sihirli halka yapacağız. Sihirli halkanın içine ilk önce 3 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3. Şimdi sihirli halkanın içine batacağız. İpi doluyoruz. Hemen yanına batıp 2 2 çıkıyoruz. Yani ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane yaptık. Yanına bir tane daha yapacağız. Zincirle birlikte 3 tane trabzanımız oldu. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. 1, 2. Yine bu sihirli halkanın içine ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane yaptık. 2 tane daha yapacağız. Toplam yine 3 tane yapacağız. Yine 2 zincir. Yine 3 tane ikili trabzan serisi yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3 seri yaptık. Toplamda 4 tane seri yapacağız. Yine 2 zincir çekip 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra burayı çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane seri yaptık. Son yerde ipi doluyoruz. Sondan 1, 2, 3. 3. zincire Batıyoruz. İpi çıkarıp tekrar üçünden ipi geçiriyoruz. Bu şekilde bu sırayı kapattık. Burayı daha da küçük yapabilirsiniz çekiştirerek. Şimdi ikinci sıraya geçtik. Toplam 4 sıra yapacağız. 1, 2, 3, 4. Tabii siz istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. 3 tane zincir çekiyoruz yine. Hemen yanına ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane. Yine 3 tane oldu burası. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Şimdi burada 4 köşeye yapacağız. Her bir köşeye 6 tane yapacağız. Tabi aralarında zincir olacak. Ama bu ilk başlangıç olduğu için bunun 3 tanesini sonda tamamlayacağız. O yüzden burayı bir zincir çektim ve geçiyorum diğer boşluğa, köşeye. Yine 3 tane yapıyorum önce. 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Aynı yere yine 3 tane ikili trabzan yapacağım. 2 ve 3. Yani toplamda aynı yere 6 tane yapmış oldum. 3 tane yapıp araya 2 zincir çekip 3 tane daha yaptım. Sonra bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Yine aynı şekilde 3 tane yapıyorum. Yine 2 zincir, 3 tane daha aynı yere yapıyorum. Buralar köşe olduğu için böyle yapıyoruz. 4 köşeyi de 6 6 yapıyoruz. Yine bir zincir çekiyorum. Diğer köşeye geçtim. 3 tane daha yapıyorum. 2 zincir. 3 tane daha.
3 tane daha yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi ilk başta yaptığımız köşeye geldik yine. Burada 3 tane yapmıştık. Şimdi bunu 6'ya tamamlayacağız. Buraya aynı yere 3 tane daha yapıyorum. İkili trabzan. 3 tane daha yaptıktan sonra şimdi burayı kapatacağız. Sıranın sonundayız. Yine aynı şekilde ipi dolayıp sondan 3. ilmeğe batıp çıkıyorum ve bir daha ipi dolayıp üçünden birlikte ipi geçiriyorum. Ve ikinci sıramız da bitti. Şimdi üçüncü sıraya başlayacağız. Üçüncü sırada yine aynı şeyleri yapacağız ama köşe kısımlarında 6, orta kısımlarda 3 trabzan yapacağız. 3 zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde buraya. Burası köşe. 3 tane trabzanı şimdi yapıyorum. Sonda da diğer üçünü yapacağım. 3 tane yaptım. Bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Bu boşluğa 3 tane yapıyorum yine. 3 tane yaptım. Bir zincir çekip yine diğer boşluğa geçiriyorum. Köşeye geliyorum. 1 2 3. 3 tane yaptım. Köşede olduğum için 2 zincir çekip 3 tane daha yapacağım. Yine bir zincir çekip diğer boşluğa geçiyorum. Buraya 3 tane yapacağım. Bir zincir çekip diğer köşe boşluğuna geldim. 2 3 tane yaptım. 2 zincir çekip aynı yere 3 tane daha.
Yine bir zincir çekiyorum. Orta kısma 3 tane. Bundan sonrasında hep mantık aynı. Orta kısımlara 3 tane, köşe kısımlara 6 tane yapacağız. Yine bir zincir çektim. Köşeye geldim. 3 tane yaptım. 2 zincir, 3 tane daha. Yine bir zincir çekip orta kısma 3 tane daha. Bir zincir çekip ilk yaptığımız yere geldik, köşeye. Buraya yine 3 tane daha yapıyoruz aynı yere ve kapatıyoruz. 3 tane yaptım. Şimdi ipi doluyorum. Sondan 1 2 üçüncüye batıp yine üçünden ipi çıkarıyorum. Ve üçüncü sıramız da bitti. Gördüğünüz gibi çok basit ve çok hızlı ilerliyor. Şimdi son sırayı göstereceğim. Yine her şey aynı olacak. Burada köşelere yine 6, orta boşluklara 3 3 yapacağız. Yine 3 zincir çekiyorum. Aynı yere 2 tane daha trabzan yaptım. 3 tane oldu. Bir zincir çekip ortaya geçiyorum. Orta kısımdaki yerlere 3 tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir, yine orta kısım. 3 tane yaptım. Bir zincir. Köşe kısma geldim. 3 tane yaptım. 2 zincir çekip yine 3 tane daha yapacağım.
Bir zincir çekip yine orta kısımlara geldim. Hep bu şekilde. İstediğiniz kadar bu motifi büyütebilirsiniz. Hep aynı mantıkla. Bu şekilde aynı şekilde devam ediyoruz. Buraya kadar, son yere kadar yapıp geliyorum. Evet, sona geldik. Yine bir zincir çekiyorum. İlk yaptığımız yere yine 3 tane yapıyoruz. 3 tane vardı zaten. 1, 2, 3. Şimdi kapatıyoruz. İpi doluyorum. 1, 2, 3. Yere batıp yine ipi dolayıp üçünden çıkarıyorum. Ve dördüncü sırayı da tamamladık. Motifimiz bitmiştir. Bir zincir çekip ipi kesiyorum. Bu şekilde motifimiz hazır. İpe göre ve elinizin sıkılığına göre de motifin boyutu birazcık değişebiliyor. Mesela bunlar. Aslında aynı marka ip ama herhalde anlatırken elim daha da sıkı yaptığı için birazcık daha küçük oldu bu.
Bugünlük bu kadar. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Abone olup yorum ve beğeni yaparsanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.